Şey yapacağım ben.
Hı hı.
Ee, feministin kelime anlamını bilseler aslında hepimiz feministiz çocuklar. Neden biliyor musunuz? Hepimiz kadın ve erkeğin haklarının eşit olması, adil olması gerektiğini istiyoruz değil mi? Feministin kelime anlamı budur. Aslında. Hepimiz feminist oluyoruz aslında bu konuda.
Bunun ben sadece
Ama feministliği bayan değil kadın orospu çocuğu falan diye tepki verdikleri için işin tadı kaçıyor.
<laughs> Evet, evet. Ya işte
Güzel insansın lan, seviyorum seni. Ben de seni seviyorum olsa.
onu hani Türkiye'de yüzde seksen feminizlik olduğunu ben düşünmüyorum ya. Genel olarak dünyada böyle. Özellikle şey Amerika'da da çok toksik e, şeyler var.
He ya.
Yani hani baktığın zaman var. Hani genel olarak öyle. Yani şimdi bu şunu sadece feminizlik olarak algılamayın ya.
Bayan değil karı.
Bunu sadece feministlik olarak algılamayın ya.
Temmuz'da görüşürüz.
Mesela Türkiye Demokratik Rejimi değil mi?
Hı hı.
İsmi bu değil mi?
Yo, Türkiye Cumhuriyeti.
Türkiye Cumhuriyeti.
Hı hı.
Türkiye Cumhuriyeti demokrasiyle yönetilen bir sistemi var.
Hı hı. Hı hı. Metot olarak cu- gerçi Cumhuriyet de değişti artık da.
Meta yani şimdi feminizm kadınla erkeğin eşit haklarına sahip olduğunu bilincini insanlara e, empoze eden bir düşünce biçimi.
Ee? Hı hı.
İkisi de aynı şekilde mi uygulanıyor? Bunu söylemek istiyorum. Hatta genel olarak dünyadaki hemen hemen çoğu sistemin, özellikle Avrupa ülkelerini es geçiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Gerçekten bu şekilde mi yönetiliyor? Yani tabii ki de yozlaşma oluyor, illaki oluyor. Çünkü bu insanın içinde olan bir şey.
Mesela erkekler de şimdi tepki göstermeye başlıyor. Benim çok hoşuma gidiyor. Çocuklar, kadının şöyle bir hakkı var. Türkiye'de özellikle. Amerika'da bu birazcık daha daha, daha dengeli ama Türkiye'de şöyle bir şey var. Kadın şunu diyebilir. Çalışmayacağım. Ben çalışmayacağım.
Evet.
Evde oturacağım. E eve de temizlikçi getir. Evi de ben temizlemeyeceğim. E yemek yapmak zorunda da değilim. Ben senin kölen değilim.
Evet. <laughs> E
Bu, bu, bu hakkı var. Bu hakkı var. Bunu yapabilir. Türkiye'de bu kabullenilebilen bir durum. Bence değil.
tabii ki de değil. Böyle bir şey olamaz.
Bence değil. Niye niye hani adaletti? Türkiye'de siz şöyle bir erkek biliyor musunuz? Ben evde oturayım. Ev erkekliğimi yapayım. Zaten komşulardan ya da aile çevrenden, akrabalardan linçin kralını yersin.
Yalnız e, oynarlar.
Haysiyetinle şerefinle oynarlar.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Şunu söyledin diye var ya çok büyük linç yiye- yiyebilirsin yani gerçekten.
Ya kralı gelsin. Kralı gelsin kardeşim.
<laughs>
Ha ben mesela hani şimdi şey var. Kadınlar şey diyor. E işte gamer olacakmış da yayıncı olacakmış da işte <coughs> düzenli gelir olmayacak. E ben bununla evlenmem. Tamam. Ben de yatan hiçbir bok yem- yemeyen kadınla evlenmek istemem. Ben bunu söyleyince bana senin kölen yok. Sen köle almıyorsun diye tepki veriyorlar. E onun kölesi var mı?
İşte
Yani madem denge, madem adillik, adil olma, e buna da eyvallah deyin. Çok basit bir şey söyleyeceğim. Hatunun biriyle çıktınız. Hadi yemeğini ısmarlama. Ha, hiç sıkıntı yapmayan, zaten bunu isteyen kadınlar da var. Hakkını yemeyelim. Ama <laughs> nasıl ödemezsin? Ne biçim erkeksin sen ya? Deme cüreti nasıl oluyor o kadında? Ne, ne nasıl öyle bir cüret olabiliyor? Hani adillik?
Ya bunu, bunu alenen açık bir şekilde yapmıyordur tabii ki. Yani o bu alenen söyleyen var mı?
Yo, alenen söyleyen de var. Ha ne biçim erkeksin sen, nasıl hesabı ödemiyorsun diyor.
Bunu söylüyorsa gerçekten ya o insanla çok büyük bir yani o diyalog kurman çok yanlış gibi geliyor bana. Çünkü yani ben yani bu tarz bir insanla ne bileyim hani sadece kadın erkek ekseninde konuşmuyorum.
Zaten.
Hani karakter olarak da sıkıntıların olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani sadece kadın olarak değil yani.
Tabii tabii.
O-
Yani o zaman şimdi bazı kadınlar da var. Sen bana istediğimi al, bana istediğini yap diyen de var. Hani zaten kendini köle olarak satılığa çıkaranlar da var. Gold digger'larımız var ya hani böyle dünyada, Türkiye'de de vardır. Hatta bir tanesi çok meşhur. Bildiğiniz aynen. Ee, o da var.
Su, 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 su- <laughs> Evet.
<clears throat>
Tamam.
Çeşmenin başındaki.
<laughs> Aynen aynen. Okey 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 okey.
Çeşme başı. Çeşme başındaki.
Tamam tamam. Tamam.